A cümlesi Tim is a doctor. Nokta. B cümlesi Tim is from London. Evet, çevirtmiyorum bile size. Birisi Tim bir doktordur. İkincisi Tim Londra'lıdır. Şimdi iki cümleyi birbirine birleştireceğim izninizle. Biraz sabır. Şahit olmanızı istiyorum sahneye. Onun için yazıyorum. Tim is a doctor and he is from London. Noktamı koydum. Şimdi sevgili dostlar, size bir soru soralım. Soru şu. İki tane cümle and bağlacı ile birbirine bağlandı. İşte bu. İkinci soru şu. Acaba şu gördüğünüz he bir zamirdir. Bir erkek ismi yerine kullanılır. Bu iki cümlenin oluşturduğu ortak bütünlüğe göre Tim'in yerini tuttuğu bellidir. Zaten and'den sonra gelen cümlenin de öznesidir. Burada da anlaştık. Şimdi bana bu cümleyi, bu basit cümleyi, evet basit basit doğru basit. Yusuf Seha, hadi bana bu cümleyi çevir benim tatlı oğlum.
Tim bir doktordur ve o Londralıdır.
Peki kulağın rahatsız oldu mu Yusuf Seha o demekten? O zaman o rahatsızlığı hemen gider benim tatlı oğlum. O demeyeceksin. Türkçe'de o denmez oğlum.
Ha, tamamdır.
Özel durumlar hariç. Hadi baştan al güzel oğlum.
Tim bir doktordur ve Londralıdır.
Bitti. Çok güzel. Tim bir doktordur ve Londralıdır. Şimdi anlatacağım konu matematiğin konusu. Evet. Tam matematik bilgisi kullanacağım şimdi burada. Nasıl yani Tahir Hocam? İşte önce iki tane cümle var burada. And bağlacıyla bağlanmış. Şimdi hepinize bir soru soruyorum. Her iki cümlenin Tim is a doctor cümlesiyle He is from London cümlesinin ortak ögelerini bulalım. Kim buna cevap vermek ister? Hocam Tim is a doctor cümlesiyle He is from London cümlesinin ortak ögeleri şudur diyecek var mı? Buyurun Ayhan Hocam.
Özne hocam.
Evet hocam, ikisinde de özne aynı. Tim ve he. İkisi ortak.
Özneler aynı, başka aynı olan var mıydı?
Bir de is'ler aynı. Dır yani.
Yani fiiller aynı. Özneler de aynı, fiiller de aynı. Şimdi kısaltma yapıyoruz. <laughs> Bize bu hakkı ne ver? Hangisi ver? Aha, bu bağlaç veriyor bize bu hakkı. Bu bağlaç veriyor bu hakkı. Hadi bakalım kısaltma yapıyoruz. Nasıl yani Tahir Hocam?
Evet, ortak olan öznemiz ve ortak olan fiilimizin ruhları için El Fatiha bugün Samsun Büyük Cami'de kılınacak öğle namazından sonra defnedeceğiz. Buyurun. Ne diyorsunuz şimdi bu yeni olaya? Tim is a doctor and from London. Peki şimdi soralım. Böyle bir cümle karşınıza çıktığında, tamam yani anlamlardan çıkartırsınız da garip bir durum yok mu sizce ortada? Varsa o garip durum ne?
Evet, yani çok garip çünkü and dedikten sonra cümle beklerim ben ama cümle yok.
Neden cümle bekliyorsun Ayhan Hocam? Sebebini de söyler misin güzel insan? Hissiyatını bizimle paylaş. Çünkü
Çünkü orada özne yok. Ondan sonra oradaki fiil yok. Hiçbir şey yok.
bütün bu Ayhan Hocam'ın açıkladıklarını ben bağlaçın tanımıyla açıklıyorum. Bağlaç neydi? Eşdeğer yapıları, aynı yapıları, benzer yapıları birbirine bağlayan kelimelerdi. Bak şimdi Ayhan Hocam söyledi. Hocam diyor and bağlacından önce bir cümle gelmiş. Dolayısıyla and'den sonra da bir cümle bekliyorum diyor doğal olarak. Ama diyor bir kelime grubu gelmiş. Çok teknik konuşursak bir edat grubu gelmiş. Mantıken böyle bir şey olma ihtimali yok. Ama oluyorsa ne oluyor işte Ayhan Hocam?
Oluyorsa problem yok. Öyle kabul ederiz biz.
Yok yok, bunun neden olduğunu işte az önce anlattım. Ne yapabiliyoruz?
Eşdeğer.
Bağlaçlarla bağlanan cümlelerin özneleri ve fiilleri aynıysa, hatta başka benzer ögeler de varsa hepsini ne yapıyoruz? Kısaltıyoruz.